Bölümün konuları.
Ya popüler kültüre bu kadar uzak olan bir adam, bu kadar düşman bir olan adam.
Sinners yılın en iyi filmi, on altı adaylık.
En iyi film ödüllü e, adayları. Bugonia, F bir.
Evet. Pardon.
F bir mi?
Evet evet buyurun.
Bak en iyi spor filmlerinin arasına bir kez daha girdi bu F bir.
Şeyi yediler, onu da söyleyeyim, yediniz yani akademiye.
No Other Choice.
No Other Choice'ı yediler.
No Other Choice yendi abi.
Buckley alacak, gerisini konuşmaya gerek yok.
Evet, Jessie Buckley. <laughs> Ama biz izlemedik ya.
Hamlet. İzlemedik ama alacak yani. O bazı ödüller böyledir.
Tamam. Tamam.
<laughs> Ya şu an Oscar heykelci Jessie Buckley'nin evinde. Yani önden gönderdiler. Ha,
Şey
Kate Winslet.
Jennifer Lawrence'ın aday olmaması şerefsizlik.
sen...
Die My Love'la.
Burayı biplemiyoruz.
Sakin ol.
Evet, akademi üyelerine buradan şey yapıyorum.
Bu adam Jennifer Lawrence'ı hep savunuyor ya.
Akademi üyeleri gel. Oscar adayları özel bölümüne hoş geldiniz. Nasılsın Onur Kırşavoğlu?
Hoş bulduk.
Bulduk.
İyiyiz Batuhan Otman, sen nasılsın?
İyi, bu ikisinin ne iş var burada?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Bir geldim buradalar. Ben diyorum.
Ha, Nilsu ile Ali de bugün programda.
Çakma sinefil olarak buradayım.
Estağfurullah.
Nilsu hoş geldin, ilk defa yüzünü gösteriyorsun.
Evet, ben ilk defa buradayım.
Ali?
Ben de.
Ben evet ilk defa galiba.
Soulmate miydi hesabın ismi? Neydi senin?
Yani reklama gerek yok çok.
Soulmate film olarak biliniyor kendisi camiada.
Soulmate film bugün sinema gündemini bastı.
Evet, F bire Absolute Sinema demişti.
Evet.
En iyi filmler arasına girdi
Ya en iyi
<laughs>
artık.
filmler arasına girdi. Ben daha nasıl yorum yapayım yani?
Ama işte herkesin dünden beri en çok dalga geçtiği konuda onu da konuşuruz.
Yorumlarım tuttu. Bugonya varsa F birde olmalı derim. Şimdi neyse önden
Ama
Daha da saçma oluyor.
önden
Sinners'ın on altı Sinners'ın Sinners'ın on altı adaylığının olduğu yerde kardeşim F birde olsun be.
Saçmalama lan buraya. <laughs> Lütfen. Daha fazla saçmalama. Kimin?
Sinners'ın.
Sinners, Onur Kırşavoğlu'nun eski tweetlerine bakarsanız bir sekiz aydır yılın en iyi filmi olduğunu söylüyor.
Sinners konuşuyor sadece.
İşte Onur Kırşavoğlu'nun sinemadan anlamadığının bir göstergesi olabilir mi acaba bu?
Hadi ben anlamıyorum. altı bin beş yüz akademi üyesi de mi anlamıyor arkadaşım?
Net anlamıyor bu arada da.
Geçen seneki Anora
on altı da
Zaten sosyal medyayı bu kadar takip ediyorsan sosyal medyada ne kadar eleştirdiklerinin de farkındasındır umarım.
ödülünden beri anlamadığını düşünüyorum.
Ya böyle işte kan koşullu Letterboxd'çı tayfa kudurmuşlar. Ben çok sevindim. Dünden beri çok mutluyum. Çünkü Sinners gerçekten yılın en iyi filmi açık ara.
Ya yılın en iyi filmi olabilir ama on altı, ya on altı da olabilir.
Hayır, on altı olması şey,
Çok kötü bir şey de söylenmez
Ya
zayıf bir yıl
yani.
kardeşim en son
olduğu için canım.
Zayıf bir yıl olduğu için evet.
on dört, on dört adaylı alan Titanic ve La La Land'mış mesela. La La Land ve Titanic'ten bir tık aşağı, yani bir tık üstü müdür sence bu film?
Bir de All About Eve var bir de. üç tane on dört olan.
Tamam.
üç filmden de daha iyi Sinners. Dün onunla ilgili de tweet attım. Görebilirsin.
Sen gerçekten şu şuradan çıkman lazım yani.
Doğru.
Şunu
Yok,
Titanic dediğin
sinema gündeminde bunu almayalım ya bundan sonra.
yok doğru. üç filmden iyi olduğu doğru.
Titanic dediğin film zengin kız fakir oğlan.
Evet.
Biz Yeşilçam'da var bin tane.
Evet.
O zaman efektleri çok iyiydi. Tamam eyvallah.
İstemiyoruz seni burada.
All About Eve. La La Land zaten tuzak bir film. Yani müziği basalım bilmem ne. Ki Damien Chazelle
La La Land böyle yorumlanmaz ama La La Land bence.
ben böyle. Whiplash de tuzak. Neyse onlar başka konu.
Whiplash de mi tuzak?
Onlar başka bölümün konuları.
Ya popüler kültüre bu kadar uzak olan bir adam, bu kadar düşman bir olan adam.
Sinners yılın en iyi filmi. on altı adaylık.
Ya yaşadığı yıldaki filmleri çok seviyor ya da iki bin
Muhteşem bir film.
Yok oğlum, kim, kim eleştiriyorsa onu daha çok seviyor ya öyle.
aşağısındaki.
Hani mağdurun hep yanında.
Arkadaşım popüler kültüre karşı diyorsun. Oscar popüler kültür ürünü bir şeydir. on altı aday aday olmuş. Çelişiyorsun burada.
Nasıl yani lan?
on altı aday aday olan film ben en iyi film diyorum zaten.
Tamam oğlum, adam eleş... Çünkü çünkü şu an herkes eleştirdiği için sen de şu an destek veriyorsun ona.
Kimse eleştirme ona. Adam rekor kırdı.
Yo.
Rekor. Senin gibi yapıyor.
Yo.
Rekor kırdı adam. <laughs>
Peki kardeşim bu on altı film şey on altı tane adaylığı var değil mi?
Evet. Dal.
Kaç tanesini alır?
Heh, bravo, güzel yakaladın.
O mesele asıl mesele.
beş altı tane belki alır.
Hı hı.
Çünkü şundan dolayı bak. Her kategoriye beş film giriyor ya.
Hı hı.
Sinners on altı kategoriye ilk beş arasında girecek kadar iyi film.
Evet.
Ama bazı kategorilerde daha iyi filmler olduğu için onlar ödül alacak.
Ama bu sene zayıftı.
İşte
Ondan da biraz daha fazla ödül alabilir. Yani beş altıyı da geçebilir.
tamam, yani onun da etkisi var. Onun da etkisi var. Mesela yardımcı erkeği ben beklemiyordum. Delroy Lindo aday oldu. Çok severim.
Onu almaz. Onu almaz.
Çok iyi.
Evet. Al, onu almaz mesela.
Almayacak mesela. Aynen. En iyi erkek Michael B. Jordan.
Evet.
Alamaz. Timothée Chalamet alır. Leonardo DiCaprio alır.
Hiç belli olmaz alıp alamayacağı bence.
Ha bir dakika. Akademi şöyle bir şey bazen yapıyorlar. Birkaç kere yaptılar tarihte. Biz abi Sinners'ı çok sevdik.
Aha.
Sinners'a şov yaptıralım.
Hı hı.
Verelim hepsini neredeyse. Yani
Chalamet zaten ileride daha iyi filmler çeker.
ha.
Onu da DiCaprio varimsi sürekli Oscar'a koyarız ama ödül vermeyiz. Böyle coştururuz ortamı gibi bir mantık olabilir.
İşte Sinners'a da bir Sinners on bir on iki tane alsın.
Var abi şeyde.
Biz bu sene öyle bir şov yapacağız derlerse o zaman olur. Yoksa beş altı tane falan alacak zaten. Belki. Teknik dallar ağırlıklı. Neyse adayları önce bir
Evet.
Konuşalım mıyız? Hadi bakalım. Hepsini böyle tek tek sayması sayacak, sayacak mı?
Neyle baş?
yo ana kategorileri bir şey yapıp diğerlerini genel konuşabiliriz mesela.
Hı hı.
Uluslararası filmle başlayalım.
En iyi uluslararası film.
Artık biriyle başlasın bence.
Biriyle başlayalım yani.
Onur Kırşavoğlu.
Yani en iyi yabancı film ödülü.
<laughs> Evet.
Tamam. The Secret Agent, It Was Just an Accident, e, Sentimental Value, Sirat, The Voice of Hind Rajab.
Accident. Evet. Evet. Burada Sentimental Value alır gibi çünkü normalde de sekiz dokuz adaylık aldı. Yılın en iyi
Hı hı.
Aldı, bayağı aldı.
filmlerinden biri. Yönetmeni falan da aday oldu.
Hı hı.
Evet.
Normal en iyi filme de girdi. Başka buradan olup da en iyi filme giren var mı?
Girdi.
Secret Agent var galiba.
Var. Evet, o var.
En iyi filme giren.
Başka yok.
Sırat yok galiba bu listede. Sır Sırat
Sirat burada var. En iyi filmde yok.
En iyi filmde yok.
Beşte var da yabancıda.
yabancı.
Yabancıda var.
Yabancıda Sırat var mı?
Var
Girdi.
Var var.
var.
Ha tamam.
Söyledim ben sonra.
Şey yediler. Onu da söyleyeyim. Yediniz yani akademiye.
No Other Choice.
No Other Choice'ı yediler.
No Other Choice yendi abi.
Evet, Chan-wook Park.
Neden yendi? Buna çalıştım dün. Hemen açıklamalarını yapayım.
Abi şey, şey de yendi.
Tabii.
Şimdi bu konuya gelince konuşuruz dedim de yirmi sekiz yıl sonra falan da yendi yani.
yirmi sekiz sonra yenmeli zaten. Ama konuşmaya bile gerek yok. Bu programda adının geçmesine dahi gerek olmayan film
Ya.
Şöyle akademi üyeleri öyle zombili mombili bilmem ne film yapmazlar.
serisi varsa yirmi sekizde sonradır.
Yoksa bence Sinners'tan sonra zom şey
Soulmate'in son programı söyle.
yirmi sekiz gün sonra bence en iyi beş filmden biriydi geçen yılın.
<laughs>
Tamam. Ama atacağız bunu.
Ama akademi telefonla çekti bilmem öyle şeyleri sevmez. Zaten orta yaş ortalaması düşük.
Yok, sevmez. Abi işsizliği anlatıyor No Other Choice. Öncelikle. İşsizlik üzerine politik bir ciddi bir yorum. O yüzden akademi biliyorsun ki böyle sert eleştirileri sevmez yani. İlla bir yumuşak bir tarafı olacak. O yüzden almadılar, hakkını yediler.
Evet, yabancı da hakkını yediler. Orada Sentimental Value alır gibi adaylık yorumumuzda da No Other Choice'un yenmesi bence ayıp oldu.
Evet.
He şunu yapar.
Akademinin hakkını tek yediği şey olabilir bu herhalde. Sizin yorumlarınızla böyle.
Hayır canım, daha bu kategoride.
Tek yediği şey bu. Hiç adaylığı yok. Hiç.
Bu kategoride.
Hmm.
Hiçbir kategoride adaylığı yok filmin.
Uyarlama senaryoyla yabancı film aday olması bekleniyordu. İkisine de aday yapmadılar.
Hı hı.
No Other Choice'u.
Ve sinematografiye de aday yapılabilirdi.
Evet.
O da almadı mesela.
En iyi filmleri say bakalım.
En iyi film ödüllü e, adayları Bugonia, F bir.
Evet. Pardon.
F bir mi?
Evet evet buyurun.
Bak en iyi spor filmlerinin arasına bir kez daha girdi bu F bir. Oscar aday. Hangi en iyi spor filmi Oscar aday oldu?
Neden aday olduğunu açıklayacağım size.
Sen söyle. Hangi hangi spor filmi Oscar aday oldu bu kadar?
Size neden aday olduğunu
İyilerin hepsi oldu bu arada.
Bir sürü var oğlum.
Tamam tamam.
Moneyball.
Tamam oğlum zaten en iyilerden biri o diyoruz
Tamam
E gidip
işte. O yüzden.
evet.
en, en iyi gidip söyle.
Raging, Raging Bull.
F birde F bir de bu sırada olduğu için, F bir de bu seviyede olduğu için normal yani adaylı olması.
F bir teknik olarak çok iyi bir film öncelikle. O yüzden en iyi film hiç ödül
Yine popüler kültür olarak.
Bir bitsin.
hiç ödül almasa bile listede olması beni üzmüyor.
Bitsin F biri açıklayacağım. Neden olduğunu açıklayacağım.
Tamam.
Oscar tarihinden vereceğim size. ChatGPT falan yazmaz bunları. Ben açıklayacağım. Evet buyurun.
Frankenstein.
Bunu eleştirmeyecek miyiz?
Frankenstein'i eleştireceğiz.
Bir de Netflix olduğu için eleştirmeyecek miyiz?
Netflix olduğu için de eleştireceğiz.
Onur
Yani
Yok gerek
Kırşavoğlu
bu kadar
gider.
konuş.
Abi ben böyle daha fazla dayanamam. Ben programı terk ediyorum. Programı terk ediyorum.
Sinirlendim.
Frankenstein adayı garanti de olur da yani. Bence aday olabilecek bir film. Yani çok öyle başyapıt falan değil ama bu arada Guillermo del Toro en iyi yönetmen aday değil.
Del Toro'nun hatırına aday oldu.
Netflix'e Netflix'e
O da bir ayrı bir saçmalık.
O da ayrı bir konu.
O da
yapacak olabilir.
O da ayrı bir konu.
ayrı bir saçmalık.
Evet filmleri de bitirelim. Ben F bir için yorum yapacağım.
Ee, Hamnet, Marty Supreme, One
Evet. Evet.
Hala izlemedim.
Battle After Another, The Secret Agent, Sentimental Value, Sinners, Train Dreams.
Evet. Evet. Trendimse Netflix bu arada.
Train Dreams çok iyi, bence çok iyi bir film.
Aha, onunla eleştireceğim ama bu arada inanılmaz bir film.
Ne?
Ama dedim inanılmaz bir film. Ama gene de buraya almam.
İyi film, iyi film. Girer. Şimdi F bir neden aday oldu? Şimdi bu akademi, bu akademi <laughs> iki bin on bir miydi ne zaman bir, bir sezon dedi ki artık dedi beş film oluyordu eskiden.
Otuz.
Biz artık dedi film sayısını arttıracağız dedi. Direkt on yapacağız da demedi. Önce şey dedi. En çok oy alan yüzdelik dilime göre dedi. Bazen sekiz bazen dokuz olabilir dedi. Hatta on bir, on iki, on üç, on dörde bakarsak sekiz olduğu oldu. dokuz olduğu oldu. Sonradan da hep ona tamamladılar. Bunun sebebi de gişede iş yapan popüler yani genel izleyicinin de sevdiği filmlere birazcık ayıp ediyoruz. Onlara da böyle bir iki sokuştururuz en iyi filme. Hem onurlandırır gibi oluruz hem de onu seven genel izleyici. Yani sinemadan anlamayan, sinemadan anlamayan yani popüler izleyiciyi de akademi izlesin, reytingler olsun diye biz böyle birazcık alırız.
Bilgilendirme.
Hatta animasyonlar sadece animasyonda kalıyor. Bazıları çok çok iyi, müthiş filmler oluyor. Onları da en iyi filme sokarız, bir onurlandırma yaparız diye ona çıkardılar. Bence saçmalık. Keşke beş olsa.
Deyip yapmadılar bu arada animasyonu.
Yani sonuç olarak Oscar'da da eyyam var.
Var mı? Net var. Altın Küre bravo. Oscar'dan bir önce davrandı. Şöyle güzel bir şey yaptı. Gişe başarısı ve sinematik bilmem ne diye bir kategori uydurdu. Yani böyle normalde Oscar'a giremeyecek veya herhangi bir ödüle giremeyecek ama milletçe sevilen, gişede de başarılı olan filmler için bir kategori yaptı. Hatta orada orada da galiba Sinners mı aldı bilmiyorum.
Kaç tane öyle film var ki abi? Birdir, ikidir hadi.
Hayır, şimdi Avengers'lar bilmem neler. Oralardan birazcık başladı bu iş.
Ha.
Avengers filmleri hiç girmiyordu. İnsanları isyan ediyordu falan. Biraz onun da etkisi var. Bunlar için kategori yaptı. Hatta Oscar Akademi yapacak zannediliyordu. Daha yapmadı. Onlar da bence yapacaklar. Yaptıkları zaman bu sefer orada işte F bir. Kötü film değil var yani. Kötü oldukları için söylemiyorum. F bir, Avengers. İşte animasyondaki en iyi olan hangisiyse onu da buraya koyarlar. Öyle bir şey yapacaklar. F bir birazcık onun yüzü suyu hürmetine ilk ona girdi.
Hiç alakası olduğunu zannetmiyorum.
Yoksa F birden daha iyi en az Weapons F birden daha iyi bir film mesela.
Ee, öyle söylüyorsun ama bana o attığın listede de F birin altındaydı Weapons. F bir yerine It Was Just an Accident girmesi bekleniyordu.
Ya tabii var yani bir sürü var.
Evet.
Ya da Sırat'ı bile beklerdim mesela.
Sirat da daha iyi film yani.
Sirat o yedi mesela.
Daha iyi film var. Ama işte biraz denge yani. Popüler kültürden de bir iki film. Biraz bir şey onu
Brad Pitt'in de yüzü suyu hürmetine.
Sorry Baby, Baby falan da yediler galiba biraz ya.
Sorry Baby ağır yediler. Sorry Baby de müthiş bir film.
Hala izlemedim rezilliği.
Hani bir taciz, tecavüz üzerine bir acılarla başa çıkma, travmayla yaşama falan müthiş film ki o yazan, yöneten ve oynayan aynı kişi. Normalde bir komedyenken işte sinemaya da ilk projesi. Müthiş de bir film. Benim de en sevdiğim on filmden biridir bu yıl. Onu da büyük yediler yani.
Büyük geldi.
Büyük ayıp ettiler. Acaba akademi kadın düşmanı mı?
<laughs> En iyi film kim alır?
Neyse ama. One Battle After Another alır gene gibi düşünüyorum ben.
Bence de. Ya o ya da Sinners ikisinden biri zaten.
Ya tamam
Başka
Sinners alacak
işte.
bir olasılık yok yani.
canım ya.
İşte Sinners'e yüklenelim mi yüklenmeyelim mi ona bakacağız.
Belli ki Eyyam var burada da Sinners alacak, aldıracaklar Sinners'ı.
Hı hı.
on altı tane, on altı yerde o da, o da adaylı olan birini aldırırlar mı?
Olabilir. Alsın. Ya şu an o film arasında en iyisi de o zaten. Alsın da bence.
Değil de.
Tamam sen hangisi?
Hamlet'i bekliyorum ben sadece şu an.
Ha, Hamlet'i daha izlemedik ona bir şey
Hamlet'i
Hamlet
diyemiyorum.
aynen Hamlet'i bekliyorum orada.
hala bu kadar geç gelmesi.
Bütün bu yorumlarımız Hamlet hariç. <laughs> Hamlet'i izlemedik.
Hamlet hariç.
Hamlet'i bekliyoruz.
Bilmiyoruz onu.
Ondan sonra konuşacağız.
Tabii tabii Hamlet'ten sonra işler değişebilir. Filmi One Battle After Another alır. Yönetmen de Del Toro yediler dedik. Paul Thomas Anderson kesinlikle alır. Hani filmi Sinners'a verseler bile
Sinners'ın yönetmenini asla vermezler. Paul Thomas Anderson yapıştırır geçer.
yok yok. Sinners'ı verseler bile Paul Thomas Anderson artık almalı. Çünkü adamın doksanların sonundan başlayan filmografisinin artık sonunda bir Oscar'la taçlandırılması gerekiyor.
Aynen öyle. Taçlandırılmalı. Evet.
Erkek oyuncu Timothée Chalamet
Yavaş yavaş gitsek.
Hayatım saysam mı ben?
Tabii canım.
olur gibi.
<laughs>
Ay işte.
Yönetmene geleceğiz şimdi. Erkek oyuncuya geleceğiz.
Pardon, pardon. Tamam yönetmen buyurun buyurun.
Bilmem neye geleceğiz.
Ben
Aldı gene.
Adam
Yönetmeni saymama
yirmi dakika.
hepsini saydı ya.
gerek yok.
Adam hepsini
Yönetmene
En iyi film
saydı.
devam edebiliriz.
Çalışmış. Asıl
Bir yirmi
konuşuyoruz kardeşim.
gece bu çalışmış.
dakika dedin diye.
Yönetmeni devam edebiliriz.
Hiç sıfır.
Ben onları okuyamam. Devam edebiliriz.
Ya yönetmende Chloe Zhao var. Hamlet'in yönetmeni.
Evet.
İzlemedik
Evet.
İzleyeceğiz, bakacağız.
bilmiyoruz.
İzleyeceğiz, izleyeceğiz.
Paul Thomas Anderson var.
İzlemedik bilmiyoruz.
Var.
One Battle alacak diyorum.
Evet.
Ryan Coogler var.
Ryan Coogler var.
Sinners'ın yönetmeni.
Sinners'ın yönetmeni.
Sentimental Value'dan Joachim Trier var.
Joachim Trier.
Aynen.
Evet.
Alsa çok severim.
Al, al hiç zannetmiyorum.
Çok seviyorum ama alamaz.
Evet.
Marty Supreme var bir de.
Bir de Martin'den Josh Safdie var.
Josh Safdie. Aynen Safdie.
O da Benny ve Josh Safdie ayrıldıktan sonra ikisi de böyle spor filmi yapıp bilinmeyen insanların filmlerini yaptılar.
Hı hı.
Benny Smashing Machine'i yaptı.
Smash, Smashing Machine hiç listede yok ya. Onu unuttuk. O filmi unuttuk.
Senaryoda o biraz senaryoda ama şey kaldı ya.
Güzel bir dramdı.
Çok şey kaldı. Basit kaldı yani.
Pasif mi kaldı?
Çok yaratıcı bir şey çok göremedik yani. Josh'mış yani.
Ama o, oyunculuğu iyi de şeyin ne
Oyunculuk iyi. Dwayne Johnson girseydi iyiydi ama giremedi.
Dwayne Johnson tamamen önceden oynadığı aksiyon filmlerinden sebeple listeden kayrılmadığını düşünüyorum.
E, olabilir. İlk şeyle hemen verildi mi?
Ama bence artık bu saatten sonra da bu tür dram filmlerine yoğunlaşır bu adam gibi geliyor bana. O zaman ileride daha adaylıklarda görürüz.
Belki bir araya gelip bir daha filmde çekebilirler. Ha, Dwayne Johnson diyorsun. Doğru. Olabilir. Hayır, iyi bir oyuncu olduğu anlaşıldı. Belki birkaç kişi daha oynatırsa bir tane adaylık alabilir.
Evet.
Öyle.
Kadın oyuncu gene şey yapalım mı? Jessie Buckley alacak.
Ee, Jessie Buckley.
Gerisini konuşmaya gerek yok. <laughs> Hamlet.
<laughs> Ama biz izlemedik ya.
İzlemedik ama alacak. Yani o bazı ödüller böyledir.
Tamam.
<laughs> Ya şu an Oscar heykelci Jessie Buckley'nin elinde.
Tamam.
Yani önden gönderdiler.
Tamam.
Gerisi var mı kadın oyuncuyla ilgili bir şey?
Hiç ekleyecek hiçbir şeyim yok.
Yok yani.
Evet.
O, o kadar şey bir kadın. Ha,
Şey
Kate Hudson.
Jennifer Lawrence'ın aday olmaması şerefsizlik.
sen
Die My Love'la.
Burayı biplemiyoruz.
Sakin ol.
Heh.
Evet, akademi üyelerine buradan şey yapıyorum.
Bu adam Jennifer Lawrence hep savunuyor ya.
Akademi üyeleri gerçekten bir
Hayır,
Anlamadığım,
dava
Jennifer Lawrence
anlamadığım bir takıntılığı
atacak galiba.
Die My Love da çok iyi.
var.
Onun yerine kim aday oldu? Kate Hudson.
Kate Hudson.
Sırf yaptığı kampanyadan dolayı. Eyyam. Akademinin eyyamlarından birisi de budur.
Eyyam.
Sentimental'daki hanımefendinin adı neydi?
Ren Renate.
İşte o Renate
Renata,
Renate
Brigitte, onu
Renati, evet.
evet.
biraz zor söylüyorum.
O da o da aday.
O da aday. Alsa sevinirim.
O alsa almasını istiyorum artık. Yani bu kadar filmden sonra.
Ama şöyle söyleyeyim. Şampiyonluk oranları Jessie Buckley yüzde doksan altı.
<laughs> Diğerlerini dağıt.
Hatun dört. Bir de diğerleri bir yani gibi.
Diğerleri kafana göre dağıt.
Sen bu kadınlara bu hatun demeye devam edecek misin peki?
Ya ben iyi anlamda söylüyorum. Ben hep yıllardır öyle derim yani.
Evet, erkeklere geçelim.
Tamam. En iyi erkekteyiz.
Saygıdeğer hanımefendiler.
Erkekte şampiyon belli galiba ya.
Yardımcı erkekte çok zor.
Yok, çok zor, çok zor. Hayır,
Yardımcı değil.
En
En
çok zor
zor
iyi erkek.
abi. En zor
kategori.
En iyi erkekteyiz.
kategori.
En iyi erkek Timothée Chalamet o almak
Aa, tam işte o belli diyorum.
Ya hayır,
üzere.
Evet, onu söyledi.
belli değil. Bence belli değil.
Nasıl
Yok, aldı aldı.
Abi zor.
belli değil ha? Belli ol.
DiCaprio ile kapışıyor, Michael B.
Onda da bak ben sana söyleyeyim.
Jordan'la kapışıyor.
Paketi kargoyla yollamışlar.
Ethan Hawke da var.
Yok yok.
Şu an bekliyor.
Timothée Chalamet. Chalamet aldı aldı.
Hiç ya işte akademinin orada bir oyunu olabilir bence yani.
Bence de Chalamet aldı bu arada.
Timothée aldı.
Ee, aldı geçmiş olsun canım o.
Bak tek şey dördüncüye falan söylüyorum. Abi gizli mesajlar falan.
Hı hı.
Biz seninle şovumuzu yapalım.
Hı hı.
Herkes kafayı yesin derlerse hani on iki on üç tane verelim. O zaman Ryan Coogler bile alabilir.
Niye DiCaprio'ya vermezsin mesela Oscar'ı?
DiCaprio'nun benzer rolünü çok gördük ya. Beni böyle iyi ama o kadar etkilemedi yani. Şey iyi ama başyapıt diyor.
De bu kadar benzer rolü nerede görmüş olabilirsin? Aviator'da görmüş olabilirsin.
Wolf of Wall Street'te de gördük. Orada da böyle karikatürize şeyleri bile aynı.
Oradaki rolüne
Var ya bir tane.
ha, şeydeki bir zamanlar Hollywood'da.
Herkes o bile bu filmde de var aynısı. O yüzden Timothée Chalamet en iyi performanstı bence erkek oyuncu.
Tamam, diğerlerini konuşmaya gerek yok ya. Devam.
Okey.
Hayır, diğerlerini neyse tamam.
Kim kazanacak kardeşim ya?
Ben zor bir seçim. Ben hiç kız karar veremedim bu kategoride.
Yardımcı kadını önce konuşalım.
Evet.
Burada da garanti bir ödülümüz var şu an evde. Ben
Weapons'taki hanımefendi mi?
Weapons'taki hanımefendi de o... Aa bir dakika, hayır.
Weapons'taki hanımefendi.
Hayır. Teyana Taylor, One Battle After Another.
Teyana Taylor var, evet.
Ona da bir oyuncu ödülü gidecek. Buradan gidecek diyorum ben.
Şey şu genç olan kız mıydı yoksa
Siyah ya.
Evet, siyahi.
şu yeni keşfedilen? Değil mi? Onu, ha.
Evet evet, daha iyi performans.
Teyana Taylor.
iki mi yeni yani. Çok da iyiydi. En iyi kadın da bu arada Chase Infiniti. One Battle'daki kadını yediler.
Olmaması. Evet.
Onu da akademiye yediklerini söyleyelim. Yardımcı kadın o olur gibi ama de, sürpriz ikinci de dediğin Weapons'taki Amy Madigan.
Weapons, evet o da olabilir.
Amy Madigan, evet.
O da alabilir. Yani orası biraz yüzde altmışa kırk.
Tamam.
yüzde altmışı yüzde kırk aynen öyle.
Evet, gecenin şeyi yardımcı erkek.
Erkeğe. Tamam.
Önemli, kritik.
Şofben, <laughs> şampen var.
<laughs> Benicio Del Toro.
Benicio Del Toro var ki ben oyun Benicio Del Toro'ya veririm. Jacob Elordi var. Birkaç ödülü
Elordi'yi at,
Delroy Lindo var.
aldı.
atmak istiyorum.
Delroy Lindo var.
Stellan Skarsgård var. Şimdilik en büyük favori. Beşinci kimdi?
Sürpriz bence kazanacak kişi o gibi gözüküyor.
Delroy Lindo.
Delroy Lindo, o da Sinners'la. İşte Sinners normalde on beşle rekor kıracak diye bir tahminler vardı.
Hı hı.
on altı olmasının sebebi Delroy Lindo.
Evet.
Bu adam. Evet.
O ondan dolayı.
Bu adamın yerine kimdi?
Burası karışık abi.
Ya Del Toro hiç unut ya biraz çok ikonik bir, biraz daha olsa
Ekran süresi biraz daha olsa Benicio kesin de.
Ama işte Skarsgård'a her türlü gidebilir ya. Ekran süresinden kaynaklı.
Ee, Delroy yerine e, Paul Mescal olacak.
Ha, kim olacak? Abi Hamlet müthiş diyormuşum.
Hamlet.
İşte hem Hamlet'in
<laughs> Salak tamam işte espri izlemedik deyip deyip
İzlemedik abi, bilmiyoruz ki. Ha?
Hamlet'in bu kadar aday olup Hamlet'in bu kadar aday olup Paul Mescal'ın olmaması Hamlet filmini bir şüpheye düş- düşürüyor bende.
müthişti diyormuşum dedim.
Ya anasını niye?
Ya Hamlet'te galiba şu ama kadın hani bayağı kadın hani ağırlıklı.
Hı hı.
Ağırlıklı. Aynen.
Paul Mescal başta bir görünüp gidip çünkü Shakespeare galiba Paul
Hı.
Hı hı.
Hı hı.
Mescal izlemedim bilmiyorum. Bir gidiyor uzak bir yere bir oyun için. O ara bir vefat durumu falan var. Çok da şey yapmayayım kitaptan dolayı birazcık.
Muhtemelen ağırlıklı dediğin gibi aynen.
Sonra dönüyor falan herhalde ekran süresi bayağı az. Ama Benicio da az gerçi de.
Jacob Jacob bence Jacob abi Jacob'ı yeni Timothy yapma yolunda ilerlenilen bir süreç gibi
Ya Jacob'u Macob'a vermesinler ya.
Bence
Ben Jacob.
düşünüyorum.
verelim.
Ben Benicio Del Toro'cuyum. bin dokuz yüz doksan altıdan beri.
Yok, Del Toro. Kesinlikle Del Toro yani.
Del Toro ama almadı.
Del Toro Sicario'da ödül almış mıydı?
Ama
Sicario'da almadıysa bunda net alır artık, yeter.
trafikle aldı. Ama şöyle bir şey var. Akademinin bir eyyamını daha söyleyeyim. Ya her filme bir tane de olsa bir şey verelimcilik var.
Hı hı.
O da bir eyyamdır. Sentimental Value şimdi filmde yönetmen de orada burada veremedikleri için yardımcı erkek adam da iyi bu arada zaten.
Hı hı. Skarsgård'ı verebilirler. Evet, iyi, gerçekten iyi.
Abi Stellan Skarsgård'a verelim.
Hı hı.
Bu işi kapatalım diyecekler gibi geliyor yardımcı erkekte.
Ama çok da wow'luk bir yardımcı oyunculuğu var mıydı?
Var var.
Makul.
Pasif oyunculuk dediğimiz şeyde hani öyle bağırıp çağırma sahnesi yok ama abi o bakışlar falan.
Ya tabii bir etkisi var.
Sarılmayı bile beceremeyen baba rolüyle. <laughs> Neyse şimdi oraları açmıyorum. Evet buyurun.
Hadi senaryoya geçelim hadi.
En iyi senaryo.
İyi senaryo.
Biz burada senaristlerin adını almamışız. Ayıp etmişiz birazcık ama.
Ne olmuş?
Sinners, Sentimental Value, e, Marty Supreme, It Was Just an Accident, Blue Moon.
Tamam.
Tamam söyle, ben söyleyeceğim. Burada alan belli oldu. Şimdi söyleyeyim.
Sinners alır ya en iyi senaryoyu. Net yani.
Sence Sentimental Value olur mu?
Ben Sentimental Value
Hiç gözümde canlanmıyor diğerlerinin aldığı Sinners'a karşı.
oh, yani alabilir.
Evet.
Ben izleyemediğim için onu kenara koyuyorum.
Bilmiyorum ben.
Tamam.
İzleyemediğim için kenara koyuyorum sadece.
Tamam. Burada deminki bütün eyyamları politikayla da birleştiriyorum. Ve bu dalı It Was Just an Accident alacak diyor. Tabii iki ay kalan iki ayda dedikodular bir şeyler değişir bilemem.
Öyle. Hı.
Şu anki şey Cafer Panahi çünkü İran'dan ceza meza da aldı. Herkes onun arkasında bol bol ödül falan da verdiler.
Hı.
En iyi yönetmeni falan vermeyecek ya da aday da olmadı galiba.
Hı,
Yok.
Senaryoyu verip o adamı da bir şekilde sahneye çıkartıp onurlandırmak ki bu arada kötü de değil.
olabilir.
Senaryo yani iyi film değil, senaryo değil.
Hı. E, tabii, tabii ki iyi bir film.
Burada öyle olacak gibi geliyor bana.
En iyi uyarlama senaryo.
One Battle After Another, Hamlet, Bugonia, Train Dreams ve Frankenstein.
Abi burada Bugonia yerine No Other Choice nasıl yok ya?
Evet, No Other Choice.
Ben burada saygı ödülü vereceğim Train Dream sadece diyorum. Ama normal şartlarda Hamlet kazanacak.
Belki Train Dreams'e de bir tane ödül, ona da bir tane.
Ya Train Dreams'in burada olması bir onurdur. Ama ödül almalı mı?
Aha.
Soru işareti.
Burada en iyi uyarlama senaryosu olabilir.
One Battle'ı o zaman Paul Thomas Anderson'ı iki Oscar heykelciyle belki gönderirler.
Yok One
Frankenstein falan da sürpriz olabilir bu arada.
Yok yok One Battle bence burada net ya.
Ama Ham Hamlet diğerlerini de alamazsa gerçi kadını aldı bile. Yani evde şu an. O yüzden One Battle olabilir. Sinners'a bu arada ödül vermedik gibi bir şey.
on altıda
Sinners'a
on altıda iki ödül falan verdi.
ama şeyde bir onları tek tek konuşmayız ama işte ses, görüntü,
tabii canım onlar var.
E, sinematografide Sinners kesin zaten.
müzik, sinematografi, müzik
Üstüne başka bir film yok. Kapışırsa Bumble After Another kapışır, o da sırf otoyol sahnesinden dolayı.
oralarda oralardan dört beş tane çıkar. Başka var mı ana kategorimiz?
Ana kategorimiz bitti.
Animasyon da belki K-pop Demon Hunters alır gibi geliyor.
Animasyon çok izlemedim bu sene.
Ama muhtemelen öyle olur. En iyi müziği de muhtemelen onlar alacak.
Evet, çünkü şey de sev- şeyden dolayı da hani biraz o K-pop şeyini de yakalama falan. Yoksa
En iyi müzik Sinners'tır bu arada. Onu kaçırdık.
müzik, müzik Sinners.
Bilmiyorum, bence
Müzik Sinners.
Şarkıda da Sinners'ın çok güzel bir blues şarkısı var.
E, en sonda Take Me to the Take Me Home.
özgün şarkı mı?
O da çok, o da alır.
Take Me Home muydu? Neydi adı ya? Öyle bir şey.
Başka var mı? O zaman
Kurgu falan oralarda işte Sinners'a dört beş teknik verirler. Öyle devam eder diye düşünüyorum.
eyyam dolu akademi ödüllerinin o zaman sonuna doğru geliyoruz programın.
Zor bir akademi yılı olacak bence.
Evet.
Yani her, kim ne tahmin ederse tam tersi çıkabilir.
Ya,
Biraz yakın filmler var birbirine. Bazı dallar hariç.
ya bu sene işte bakalım akademini yani sürpriz yapalım ama oynayacak. Bazen yapıyorlar öyle. Bir gaza geliyorlar.
Mesela şöyle bir sürpriz olabilir.
Garantici mi?
En iyi sinematografi Train Dreams'e gidebilir alakasız bir şekilde.
Bu arada iyi.
İyi, iyi bu arada.
Giderse sorun yok yani.
Giderse hiç sorun yok ama Sinners varken soru işareti işte.
Sinners alır ya. Çünkü Sinners'a ana kategorilerde veremeyecekleri için on altı adaylıkla veremeyecekleri dört beş tane teknikten verecekler.
Evet.
Şöyle hayal kırıklıkları bilmem ne. Wicked çok herkes en iyi filme falan bekliyordu. Wicked patladı.
Hı hı. Yok.
İlk film iyiydi ama ikincisi.
Hamlet dedik, Kate Hudson dedik. Superman'in görsel efekti aday olmuş. F birin olması saçmalık. F birde görsel efekt.
F B'nin tek...
Ne kadar görsel efekt var ya. Aday olacak
Görsel
Hayır abi, F B'nin
kadar.
efekt zaten <laughs> olan komple film öyle zaten.
görsel efekti nasıl yok abi?
Hayır hayır. Superman'le şimdi F bir karşılaştığında Superman'in her şeyi görsel efekt.
Abi Allah aşkına kim gelip böyle bir F bir filmi çekecek bu saatten sonra?
Bence sen F bire kafayı taktın.
Kim çekebilir?
Ya git kardeşim.
Her yerde ona getiriyor lafı.
Oğlum F bir hayır. F bire sesi alsın bak.
Zaten oğlum film zaten.
Sesi.
Ya ses, ses F bir bu arada, onu konuşmamışken.
Ha ses F bir. Ses F bir.
Ses F bir.
Var mı başka bir şeyimiz? Bitirelim programı hızlıca.
Başka yok. Her şeyi konuşmuşuz, etmişiz.
Her şey konuştuk.
Sürprizleri, hayal kırıklıklarını
Her şeyi konuştuk.
Oscar adayları için alelacele toplandık.
söyledik.
Programımızı çektik. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Evet.
Hiçbir şeyim yok. Sadece No Other Choice olmaması benim şöyle bir iki yıl falan canımı sıkacak.
Evet.
Oğlum film izlemişiz. Adaylardan birini izleyememişiz. Hala sen diyorsun ki o bu. Söyle.
Ben Hamlet hariç yılın en iyi filmi Sinners. İnşallah on tane Oscar alır diyorum. Alamayacak ama Sinners muhteşem.
Bu son programımız bu onunla ya.
Sinners muhteşem bir film.
İnşallah.
Nisu?
Benim de yok.
En çok ödül alan Sinners olur, hatta rekordu kırabilir.
Toparladım.
En çok on bir adaylık on bir ödül mü alınmıştı?
Yani o kadar o kadar o kadar almaz.
Beşi geçmez öyle söyleyeyim ben sana.
beş altı tane alır aynen.
Muallakta bir yıl. Göreceğiz.
O zaman programın sonuna geldik.
Geldik. İki sene sonra da yüzüncü Oscar olacak.
Evet.
Ben buradan akademiden de yüzüncü yıl için gelmiş geçmiş en iyi listesi gibi bir şey bekliyorum. Belki izlerler. Bunu da buradan belirtmiş olayım.
Not olarak düşelim.
Akademi üyelerine selamlar.
Görüşürüz.